Korkmayın, korkmayın. Bir tek birazcık süreye mal oldu.
Evet.
Elimizde bir dakika otuz dokuz saniye kaldı ki bu dikkat edilmesi gereken bir husus. Çünkü biz daha yarısına gelemedik.
Tamam.
Aman dikkat. Buyurun geliyor. Yine biraz naftalinli ama hususi kadar değil mesela.
Tamam.
Akım anlamındadır. Arapça kökenli bir sözcüktür. Elektrik akımı içinde kullanılmış, mesela hava akımı içinde kullanılmış.
Harf alsam mı acaba? Hiç aklıma bir şey anımsatmadım.
Alalım bir tane.
Alayım bir harf.
Aldık bir harf. Hava akımı içinde kullanılmış.
Cereyan. Cereyan.
Cereyan gayet güzel. Tencereyi kapat, cereyan yapıyor diyoruz mesela halen. Buyurun yenisi gelsin. Bu çok kolay soru. Burada harf almayın, ne olur üzmeyin beni.
İnşallah.
Gerçekten çok kolay. Eğlencelik nohut.
Leblebi.
İşte o kadar. dört bin iki yüz kasa. dört bin iki yüzlük kasa dokuz bin altı yüz olabilecek durumda. Bu demektir ki üç tane harf alma hakkınız var zaten.
Evet.
Üçünü birden alırsak altı saniye arttıracağız. Onu da unutmayalım.
Tamam.
Şimdi geliyor sekiz harfli cevaplar. Ben size eş anlamlısını veriyorum ki eş anlamlısı Farsça kökenlidir. Siz öz be öz Türkçesini söyleyeceksiniz bana.
Tamam.
Buyurun gelsin. Fedakar. Türkçe kökenli eş anlamlısı nedir efendim? Bir birleşik kelimedir. Onu da söyleyeyim.
Verici gibi bir şey.
Ha gayret. Hadi onunla bir şeyi birleştireceğiz ki bu kelime çıksın ortaya. Fedakar.
Fedakar.
Bir harf alalım mı? Çok az süre kaldı.
Verici. Alayım harf.
Aldık bir harf. Durdurup düşünebiliriz bence. Bakın bir V geldi.
Verici mi orası?
Verici mi acaba?
Veren. Veri.
Ama başında da bir şey olmalı.
Fedakar.
Eğer orası öyle bir şeyse.
Fedakar.
Nasıl? Yani her verici fedakar değildir.
Evet.
Kimisi daha fazlasını almak için veriyordur. Kimden alıp kime veriyordur ayrıca. O da var.
Yok. Dondum.
Af!
Fedakar.
Ya benden alıp bana veriyorsa çok da fedakar değil. Ama bu
Cevahir.
yapmayın yahu. O V harfini buldunuz zaten başına özverili.
Ya of, biliyordum ya.
Ne dedik?
Yine aynı soruda.
Konuşurken Deniz Bey'le üçüncüde hayır vardır dedik değil mi efendim?
Evet ya.
Bize bir avuntu alkışı daha lütfen. Moralini bozmayacak Hilal Hanım. Artık dokuz binin üzerine çıkamayız ama sekiz bin civarında bitirebilecek durumdayız. Faturalardan bahsetmiştik. Ticaretle ilgilendiniz mi hiç demiştim. Hatırlıyor musunuz? Bu soru içindi.
Alım satımlarda malı gönderirken kullanılan ticari belgenin adı.
Ta, tahsil, tahsilat gibi bir şey değil mi?
Mm-mm. Mm-mm. O makbuz.
Ama senet.
Bir de fatura var. Faturanın yanında bir de bu olması lazım ki
Bir harf alayım.
alalım.
Zaten artık şey yapamıyorum.
Yani hani ne taşıyorsun bakalım. Nokta noktanı göster.
Bir harf daha alayım. Biliyorum ama çıkaramadım yine.
Buyurun, buyurun.
İrsaliye.
İrsaliye onun ismi. Asmayın yüzünüzü o kadar. <laughs> Tamam.
Tamam.
Dört tanecik soru kaldı. on üç saniyede cevap verilecek. İstiyorum ki hepsini görün. Tamam.
Evet, ben de istiyorum.
Hadi bakalım. İki kelime şöyle sorulmuş. Tokat'ın, şamarın metaforik ismi.
Harf alayım.
Aldık bir harf, iki kelimeden oluşuyor aradığımız cevap.
Bir harf daha alayım.
Gerek var mı?
Tokat'ın şamı. Ama işte o şey yapamadım. Şepeşille.
<laughs> Bir harf daha istemişlerdi. <laughs> O harfimizi biz alalım. Heh, iki kelime. İki kelime.
Beş kardeş.
Beş kardeş yedi yüz puan değerinde. Kaldı üç saniye. Demek ki beni beklemeyeceksiniz değil mi?
Tamam, hemen basacağım. Evet.
Soruyu falan okumamı beklemeyeceksiniz.
Hı hı.
Şşt duyduğunuz gibi tokat inecek.
Evet. Tamam.
Hadi bakalım. İki kelimedir şöyle sorulmuştur. Bak!
Harf alayım.
Gerek var mı? Ülkede yetiştirilen veya üretilen her tür ticaret eşyası veya ürün. Hani portakaldan tutun, başka bir şey bulamadım.
Üretilen her tür ticaret eşyası veya ürün. Ham madde.
Herkes onu kullanmalı aslında.
Yerli malı.
Yerli malı dokuz yüz puan değerinde.